Arkadaşlar merhaba. Blok tabanlı programlama dersime hoş geldiniz. CodeOrg sayfasından 2 numaralı kursun 11 numaralı etkinliğini yapacağız. Sanatçı hata ayıklama etkinliğini. Birinci etkinliği açıyorum. Tanıtım var. Tanıtımı geçtim. Evet, burada ilk başta bir programı çalıştıralım. Nasıl bir hata veriyor görelim. Evet, şurada 100 pikseli 50 piksel olarak değiştirmem gerekiyor. 100 pikseli 50 piksel olarak değiştirip tekrar çalıştırdığımda sorunun düzeldiğini görüyorum. Çalıştırıyorum. Hatayı önce bir göreyim. Evet, en son buradaki hata 25 birim yerine 75 birim olacak. Tekrar çalıştırıyorum. Çalıştıralım. Evet, dönme açısında bir hata var en sonunda. 115 yerine 130 derece deneyelim. Evet, çalıştı. Burada yine çalıştıralım. Hatayı görelim. Evet, iki kere ileri taşı var burada. İleri taşının tekini siliyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Sorun ortadan kalktı. Burada yine çalıştırıyorum hatayı görmek için. Evet, en son 150 piksel git demiş. Burada da 300 piksel ilerle diyerek tekrar çalıştır diyorum. Burayı çizmesini sağlıyorum. 6. uygulamaya geldik. Yine ilerle diyelim arkadaşlar. Burada da ileri gittikten sonra geri gelmesini sağlayalım. İleri değil, bu sefer geriye doğru 50 birim gelsin ve bu işlemi yapsın. Bakalım olacak mı? Sağ yerine burada da sola gitmesi gerekiyor. 7 numaralı uygulama çalıştırıyorum. Herhangi bir hata yok. Gayet güzel gidiyor. Zannedersem herhalde döngü sayısında bir sorun olacak. Evet, 5 değil 6, çiçeğimiz 6 kanatlı olduğu için 6 yapmamız gerekiyor.
Evet, 8. uygulamaya geldik. Çalıştıralım bir hata neymiş görelim. Evet, hatamız açısal bir hata. 30 derece değil. Burada 90 derece dönmesi gerekiyor. Burada da yine bir çalıştıralım. Hata neymiş görelim. Evet. Şu çizimde bir hata var arkadaşlar. Bu 20 yerine 30 olacak herhalde. Deneyelim. Evet, düzeldi. 10 numaralı uygulamadayız. Burada da çalıştıralım bakalım herhangi bir sorun var mı? Renklerde falan sorun yok. Aynı renkte çizimi yapıyor. Burada da herhalde piksel sayısı, adet sayısında bir sorun var. Evet, 7 defa değil 8 kere çalışması gerekiyor. Evet, burada da kare oluşturacağız. İleri 75 birim diyor. Burada da okuduğumuzda 75 başlıyor diyor. Evet, 75 birim daha eklememiz gerekiyor. 150 birim olması gerekiyor arkadaşlar. Burada da hata nerede olduğunu soruyor. Diyor ki bu programların hangisinde hata var? Nerenin düzeltilmesi gerekiyordu? Hepsi birbirinin aynısı. Bura mı, bura mı, bura mı ya da bura mı? Nerede düzeltilmesi gerekiyor diyor. Renk doğru. Birinciyi atladık. 10 adım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adım da buraya geliyor. Demek ki 10 adım değil. Daha fazla adım. Hata burada. Burada 10 piksel git demiş. 10 piksel gidiyor. Burada da 18 derece açıyla dön demiş. 20 adımda falan bitirmesi gerekiyor. Tekrarda döngüde bir problem var. Arkadaşlar bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. İyi günler.